Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlere Disk Dünya'nın ilk kitabından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Diskdünya okuma sıralaması ile ilgili bir video paylaşmıştım ve bu maratona başlayacağımı söylemiştim. Hangi sıraya göre okuduğumu merak ederseniz şuraya bir yere bırakırım mutlaka linkini, oradan bakabilirsiniz. Ve ilk kitabıyla başladım. Aslında videosunu çektim okurken maraton şeklinde, fakat başını çekmemişim maalesef ki. O yüzden böyle bir giriş yapmak istedim. Aslında şu anda videonun sonunu çekmek için oturmuştum. Fakat başının olmadığını fark edince onu da şimdi tamamlayayım dedim. Bu arada videolarımı seviyorsanız kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi e, bu videoda Diskdünya biri okuyoruz. Yani Büyünün Rengi. Hemen kitabı da göstereyim şöyle. Büyünün Rengini okuyoruz. Şimdi okuduğum kısımları bir görelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Benimle birlikte okumak isteyenlerle beraber Diskdünya serisine başlıyoruz. Hangi sıraya göre okuduğumu videodan bulabilirsiniz. Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Başlayan arkadaşlar yazmışlar bana işte. Birazcık zor ilerliyor demişler ilk kitap için ama bakalım nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Şu anda hemen okumaya geçiyorum. Sonra görüşürüz. Ve ben Diskdünya okumaya devam ediyorum. Dün başlamıştım. Size göstermiştim ve şu an ellinci sayfadayım. Resmen böyle yepyeni bir dünyanın içine atıldım ve çözmeye çalışıyorum şu anda. Ama güzel ilerliyor. Birazcık karışık gibi geldi ilk başta. Kim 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 ne yapıyor, o kısımları çözmek biraz zaman alacak büyük ihtimalle ama şu anda fena değil. Birazcık çözmeye başladım kimin kim olduğunu. Tamamen dünyayı tanıyoruz aslında. Nasıl bir yer olduğunu Disk Dünya'nın. Kimlerin yaşadığını öğreniyoruz. Konusundan da böyle kısaca bahsetmem gerekirse. Burası neresiydi? Ankh-Morpork şehrinde geçiyor olaylar. Sihirbazlar şehri diye geçen yer galiba burasıymış. Burası birazcık tehlikeli bir şehir ve buraya bir turist geliyor İki Çiçek adında. İki Çiçeğin de böyle değişik bir sandığı var, bir sürü ayağı olan. Onu daha tam çözemedim ne olduğunu. Rincewind bizim baş karakterimiz aslında, bir sihirbaz burada yaşayan. Turist Rincewind'den onun için rehberlik yapmasını istiyor. Çünkü onu anlayan, onun dilini konuşabilen tek kişi o sihirbaz. Bu yüzden de rehberi olmasını istiyor. Orada yaşamın nasıl olduğunu görmek istiyor. Yani gerçek yaşamın nasıl olduğunu görmek istiyor aslında. İşte köle pazarına gitmek istiyor mesela. Küçük Tanrılar Tapınağı'na gitmek istiyor. Dilenciler yoncasına gitmek istiyor. Yani kısacası oradaki insanların normal hayatta nasıl yaşadıklarını merak ediyor ve bunları öğrenmek istiyor. Bakalım şimdi ne maceralar yaşayacaklar göreceğiz. Ben şu an biraz merakla okuyorum aslında kitabı. Bence dili zor değil bu arada. Daha önce zaten okumuştum yazarın başka bir kitabını da.
Dili zor değil, sadece yeni bir dünya olduğu için tabii ki birazcık karmaşık geliyor başta ama biraz daha okuduğumda her şeyin çözüleceğini düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Bir de şunu söylemek istedim. Bazı kelimeleri mesela orijinal dilinden Türkçe'ye çevirdiğinizde böyle bütün büyüsü, bütün mizahı kayboluyor. O yüzden de aşağıda açıklama yazmışlar. İyi ki de yazmışlar. Gerçekten çok komik şeyleri kaçıracaktık yoksa. Mesela sigortayla ilgili bir kelime oyunu yapmış yazar ve gerçekten çok iyi İngilizcesi. Ama Türkçe okuduğunuzda size hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden açıklamalar gerçekten çok önemli. Büyünün Rengi okumaya devam ediyorum. Kitabın yarısına falan geldim. Birazdan dışarı çıkacağım ama birazcık okuduğum yerlerden bahsetmek istiyorum. Gerçekten Diskdünya bambaşka bir dünyaymış. Onu daha iyi anlıyorum okudukça. Mesela turist kavramı yok. Disk dünyadaki ilk turist iki çiçek. Ekonomiyi bilmiyorlar. Ekonomi kavramları yok. İşte sigorta kavramları yok. Öyle bir şeyi bilmiyorlar falan. Bu yüzden onlar için iki çiçeğin oraya gelmesi çok aydınlatıcı bir olay oluyor. Gökkuşaklarında bir tane fazladan renkleri var. Oktarin miydi? Evet, oktarin denen fazladan bir tane renkleri var. Bu birazcık daha büyüyle ilgili bir renk aslında. Büyüleri de çok farklı. Mesela böyle kısa hemen iki kelimeyle yapabileceğiniz Harry Potter evrenindeki gibi o tarz büyüler yok. Çok daha uzun, çok daha zahmetli, çok daha böyle büyücünün hazırlanarak yapması gereken büyüleri var. Ve çok komik bir şey var. Rincemint'in beynine büyü kaçmış. <laughs> Yani böyle bir şeyleri var ve büyü kitaplarının büyü sızdırdığını söylüyorlar. İşte bir şekilde o kitapları yok etmeye çalışıyorlar. Fakat yok etmeye çalıştıkları yerde e, hep bir anormallikler oluyor ve insanlar bundan şikayet ediyorlar. Daha sonra farklı bir yol bulmaya çalışıyorlar falan. O buldukları yollar, sonuçları falan da çok komikti gerçekten. Ben çok eğlendim okurken. Kısacası çok keyifli gidiyor. Birazcık karmaşık tabii ki. Dünyayı anlamaya çalışmak biraz karmaşık. Kimin kim olduğunu çözmeye çalışmak biraz karmaşık. Ama ben çok eğleniyorum okurken. Hani ilk kitap böyle biraz daha kötü falan diyorlardı ama bilmiyorum, ilk kitap kötü dedikleri kitap buysa İyilerinin nasıl olacağını gerçekten düşünemiyorum. Bakalım şimdi ben birazcık daha devam edeyim. Sonra dışarıya çıkacağım. Bir işimiz var. Onu halledeceğim. Akşama okumaya devam edebilirsem, çekebilirsem yine çekerim. Birazcık gelişmelerden sizi haberdar ederim. Ama inanılmaz keyifli gidiyor. Kesinlikle şimdiden ben tavsiye ediyorum. Çok farklı bir dünyaya adım atacaksınız. Çok eğleneceksiniz.
Şimdi kitabı bitirdim. Aslında biraz erken bırakmışım çekmeyi. Sonrasında çekmeye vakit bulamadım çok fazla. Böyle ters zamanlarda okumuştum kitabı. O yüzden videoları yok o kısımların. Şimdi birazcık toparlayacak olursak. Öncelikle ben kitabı çok sevdim. E, Terry Pratchett'ın dilini çok sevdim. Kitabın mizahi yönünü çok sevdim. Kitabın konusundan zaten bahsetmiştim. İki Çiçek adında bir turistimiz var ve İki Çiçeğe de Rincewind adında bir sihirbaz rehberlik yapıyor. İki Çiçeğin her şeye karşı, özellikle de tehlikeli şeylere karşı olan merakı ve Rincewind'in böyle inanılmaz hazır cevaplılığı inanılmaz hoşuma gitti okurken. Bu ikisinin atışmalarını çok sevdim. İkisinin diyalogları inanılmaz eğlenceliydi. Rincewind aynı zamanda birazcık da korkak bir adam ve çok böyle bir şeylere bulaşmak istemeyen birisi. İki Çiçek onun aksine her şeyi merak ediyor. Her şeye karışıyor böyle. Ve oradaki hayatı anlayabilmek için her olayın içinde görebiliyorsunuz onu. Bu yüzden de başını zaten çok fazla belaya sokuyor ve Rincewind de onu kurtarmak için çoğu yerde mecbur kalıyor. O da başını belaya sokmuş oluyor ve bunu asla istemiyor. Bu arada Rincewind'i çok güzel açıklayan bir cümlesi var, bir diyaloğu var. Şöyle diyor: heyecanı da tattım, can sıkıntısını da ve can sıkıntısı çok daha iyiydi. İki Çiçek de bunun tam zıttı. Bu yüzden de böyle iki zıt karakterin birlikte maceralarını okumak inanılmaz keyif verdi bana. Sonu da çok güzel bitti bence. Biraz da heyecanlı bitti. İkinci kitabı okumak için şu anda sabırsızlanıyorum. Büyük ihtimalle haftaya o kitabı okumaya başlayacağım. Fantastik bir dünya. Ama şöyle bir şey de beklemeyin yani. Sürekli etrafta büyü yapan insanların dolaşmasını falan beklemeyin. O tarz bir dünya değil çünkü. Büyü sisteminden biraz bahsetmiştim aslında. Böyle çok kolay büyü yapılmıyor. Birazcık daha zorlayıcı, biraz daha uzun böyle e, aşamaların olduğu bir büyü sistemi var. Kısacası ben Rincewind'le iki çiçeğin maceralarını çok sevdim. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci kitaptan devam edeceğim. Fantastik Işık'tı yanılmıyorsam ikinci kitap. Bakalım ikinci kitapta neler olacak. Çünkü heyecanlı da bir yerde kaldı kitap. Bu yüzden de çok fazla ara vermek istemiyorum. Merak ediyorum acaba maceraları nereye yönlendirecek onları. İkinci kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.